Hepinize merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir ana lig maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçımızı Barcelona karşısında oynayacağız arkadaşlar. Barça'ya karşı oynayacağız. Bakalım Barça'yı parçalayacağız mı? Hemen basın mensupları basın odasında toplanıyor ve biz de hemen basın toplantısına katılalım. Çok fazla bekletmeyelim. Ve işte Goduran Başkan geliyor.
Muchas gracias a todo el mundo. Las preguntas comenzarán pronto.
İspanyollar bana soru soruyor. UEFA Champions League takımımıza farklı bir mücadele sunuyor. Öte yandan taraftarlarınız da bu yılın sizin yılınız olacağını umuyor. Sizce takımımızı geçirebilir misiniz? Heh. Baskın üstesinden gelmemiz gerekiyor. Kulübün Avrupa'da benim oyuncularım üzerine ekstra baskı kuruyor. Fakat taraftarımızı bekleneni karşılayabileceğimize inanıyorum. UEFA Champions League baş takımımızı galibiye başlayabilir mi? O ne demek la? Ağzına sıçarız. O nasıl bir soru la? Bu maçı sabırsızlıkla bekliyorduk. Barcelona'yı yeneceğiz. Goduran Başkan diyor ki biz Galatasaray gibi değiliz diyor. Galatasaray'ın elinden kaçtı Barcelona ama bizim elimizden kaçamaz diyor. Çünkü biz Galatasaray gibi küçük takım değiliz diyor Goduran Başkan. Abo! Bu sözler kavga çıkartır beyler, ben size söyleyeyim. Oyuncularımın keyfi yerinde. Keyifler yerinde. Morali fullledim var ya, ağzına sıçacağım Barça'nın. Bak morali fullledim ya. Morali fullledim oğlum. Ya başkası...
Y con esto termina la rueda de prensa.
Yeah, evet.
Gracias por su presencia.
Personel pensienta, mikienta. Neyse. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar ve maça geçiyoruz beyler. Sesi de açtım. Tamam mı? Şampiyonlar Ligi'ni böyle iliklerimize kadar hissedeceğiz. Memphis Depay, Dembele, Edwards'ı almışlar. Harry Maguire varsa ağzına sıçarım. Allah'ın kanısı var orada. Allah'ın kanısı var stoperde var ya. Oraya var ya Boadu'yla delik deşik edeceğim oğlum bak Boadu'yla. Hadi bakalım hadi. Oyna. Siz istediniz ulan. Niye gaza geldim oğlum ben sabah sabah onu anlamadım yani. Niye bu kadar gaza <laughs> getirdim kendimi. Enzo Fernandez bu arada yedekte arkadaşlar. Hemen şöyle penaltımıza şöyle köşeye vuralım. Zınk. Güzel. Tamam hadi hadi tamam. Isınmadım oğlum sabahtan beri. Allah Allah. İşte.
It is opening night, a huge night for both sets of fans. Match day one in the UEFA Champions League. Who will get off to a flying start? It's Barcelona.
Boadu.
They face Schalke, and we're live here on EA TV.
Şampiyonlar Ligi. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada muhtemelen müzik giriyor da ben müziği kapattım.
Hello from the Catalan capital and one of the world's great cities, Barcelona.
Telif yeriz meriz aman diyeyim. 2 saat bir de videoyu editlemeyle uğraştırmayın beni.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
Haydi bakalım.
And we've got so much to look Forward to. This is where it all begins in Europe's premier club competition, the UEFA Champions League, the group stage, match day one action.
Oo Schalke. Forza Schalke. Forza Schalke.
It's Barcelona up against Schalke.
Well, thanks, Derek. This should be a tight group, so it's vital these teams get off to a good start here.
Vay.
This should be a very competitive game tonight.
Şampiyonlar Ligi şeyi nasıl tutuyorlar baksana. Topunu. Orta sahada. Osman Dembele, Memphis Depay, Edwards. Goretzka. Bunu tanımıyorum. Yeni yetme. Onu da tanımıyorum, yeni yetme. İşte Kaan'ı. Harry Maguire'ın üstüne oynayacağız oğlum bu maç. Bak Harry Maguire'ın üstüne oynayacağız. Oraya delik deşeceğiz ve Mazraoui ve Ter Stegen. Hadi tamam geçelim. Tamam yeter. Video uzuyor. Ve maça biz başlıyoruz. Muhteşem mücadele başlıyor.
It's the opening match day, Champions League group stage, match day one underway.
Haydi bakalım Adams. Yo güzel. Oğlum. Oğlum bak. Oğlum bak git.
De Jong. Well, that's a well-timed pass.
Aha.
Oh, a smart stop.
Aferin. Mamardashvili. Öküz gibi para verdim Mamardashvili'ye.
Going short.
İlk atak onlardan geldi. Edwards güzel sıyrıldı. Edwards.
Thumped clear.
Lacroix orada. Ona da öküz gibi para verdim. Koşsana oğlum. Allah belanı. Ha sıçtık.
De Jong. Shot attempted.
Dışarı vurdu. Kapattım. Önünü kapattım.
So near, but wide.
Paslı başlayalım. Mamardashvili.
Well, this is what we think for Barcelona.
Lacroix. Adams.
Marc-Andre ter Stegen in goal.
Thuram.
Leon Goretzka plays alongside Frenkie de Jong in the centre of midfield.
Thuram'ı çok istiyorlardı. Bu maçta bakalım kaç milyon euro arttıracak bedelini.
And in attack for this match. It's there for it! Oh, excellent diving stop.
Mamardashvili. Kaleci Mamardashvili. Barcelona bu arada baskı başladı ha. Bak ben böyle şeyler ayar olurum. Onu baştan söyleyeyim.
And taken short.
Yemezler oğlum.
Well, trying to build ahead of steam. Another corner it'll be.
Edwards'a mı atacak lan?
And over it comes. Pretty comfortable piece of defending.
Boadu. Hansen.
Edwards.
Topu bir kaparsam sıçacağım ağzınıza ama kontra atakla. Onu da söyleyeyim.
Dembele.
Lan.
Well, thumped clear.
Dakika 9 3 tane gol pozisyonu verdik. Çok kötü. Barcelona bastırıyor.
And now the delivery. And a corner like that, every goalkeeper's dream, really.
Mamardashvili. Sal koçum. Mamardashvili.
Well, they really were dicing with a lot of danger.
Oğlum. Sakin, sakin, sakin. İlk defa Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı için birazcık heyecanlı doğal olarak.
Well, he's made up for his mistake, but he got lucky there, that's for sure.
Pressing as a team.
Oha.
And a strong tackle.
Oğlum presten çıkamıyorum lan.
Dembele. Oh, they might be onto something.
Mamardashvili.
Oh, incredible save. And he stopped out any sign of danger.
Mamardashvili fiyatını arttırıyor. Boadu kaçtı.
And now passing it through.
Boadu. Boadu gidiyor.
He might be able to make it through.
Boadu verdi pasını ve mükemmel bir gol.
In it goes! He scored on his debut.
Hansen.
And his fans are loving That.
Kontraya çıkarsam ağzına sıçarım dedim mi demedim mi? Dedim. Öyle bastırırsan böyle yersin.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best.
Bak counter attacking football dedi, gördün mü anlatıcı?
And the movement is good, making for a comfortable finish.
Biz biliyoruz oğlum bu işi.
It's a really great goal.
Hehe yavrum hey. Ama <laughs> şimdi bize iki katı bastıracaklar.
So underway again here, 1-0 the score.
Bok yedik. <laughs> Evet arkadaşlar. 1-0 öne geçiyoruz Barcelona karşısında. Tiki takaya başladılar ama tiki takayı ben onların bir tarafına yerleştiririm. Şimdi geliyor Hernandez. Kaçtı koçum benim. Al onu önüne Boadu. Boadu'dan da gol bekliyoruz bu akşam.
No pressure whatsoever on the keeper.
Ne oldu? Maguire kanısı geri dönemedi. Nasıl gol yedirdi ama? He, biliyoruz oğlum biz bu işi. Boru mu ulan? Yavaş.
Promising sequence.
Yavaş. Yavaş oğlum, sakin olun oğlum. Ait Nuri. Nuri. Lan Nuri oğlum, Nuri.
Well, the keeper had plenty to think about with bodies around him.
Türk müsün oğlum? O nasıl orta lan? Pres. Ön alanda baskı sonuç getirir mi? Boadu basıyor. Aha. Sıç ağzına. Vay şerefsize bak lan. Lan oğlum.
Frenkie de Jong. And back with Dembele.
Aha.
Well, lovely work to get past his man.
Yemezler oğlum.
Corner kick awarded.
Yemezler.
Can Barcelona profit from it?
Barcelona hadi oğlum başka kapıya. Hadi oğlum. Bir kontradan daha bir tane daha saplarsam.
Playing it in.
Sağ ol yavrum.
Not quite spot on with that one.
Teşekkür ederim canım. Seyit Ait Nuri. Ait Nuri. Lan oğlum Nuri.
Perfectly positioned to take it away.
Bu Nuri niye heyecanlanıyor bu? Ben anlamadım ki bu Nuri'den bir sıkıntı var ama.
And an astute piece of defending.
Range. Verdi kaçtı. Reyna. Giovanni Reyna fiyatını arttırıyor.
This might be ideal for the counter.
Giovanni Reyna fiyatını arttırmaya gidiyor.
Will it be sufficiently imaginative?
Bakalım fiyatı artıyor mu? Hadi fiyatını arttıramadı be.
Able to deal with the threat.
Hadi be oğlum. Adams harikasın koçum. Enzo Fernandez'i kestim senin için, bu maç seni koydum oraya. Hemen şöyle bir kayalım, bir gözdağı verelim. Arada gözdağı vermek iyidir.
Florian Neuhaus.
PC'ye karşı. Memphis Depay. Edwards tekrar Memphis Depay.
Depay.
Geride karşıla.
Goretzka.
Aha.
Good visualization and execution. Still looking to get the shot off. And thwarting his opponent in the nick of time.
Yemezler koçum. İşine bak. Lan oradan topu bir alsaydım var ya. <laughs> Oradan topu bir alsaydım Kardo.
De Jong.
Kardo oradan topu aldırmayın bana Kardo.
Depay on the ball. Well, he saw the situation developing.
Aldım. <laughs> Yemezler koçum. Giovanni Reyna mı kaçıyor? Adams çok ince gördü ama o inceliği anlayacak futbolcu nerede bizde?
Well, Schalke haven't seen enough of the ball, as those stats will tell us. But their counter-attacking has been really good, particularly in the wide areas.
Geride karşıla koçum. Sakin.
It's been an excellent performance from them so far.
Sakin ama bilgisayara karşı. Bak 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 paslara bak, paslara bak bak bak. Oğlum ire çıkmayı düşünüyorsunuz mu acaba? He?
Won it back.
He? Çıkmayı düşünüyorsunuz mu oğlum? Bak beni sinir etme. La Adams nereye atıyorsun Allah.
Well, a pass that lacks quality.
Memphis Depay.
Marcus Edwards.
Kötü geldiler. Ama hata yaptı.
And reading it absolutely superbly.
Lacroix. Aha. Kırmızı kart.
Well, that'll be a free kick.
Ne?
There's been so much speculation in terms of whether the transfer would go ahead, but it will go ahead, Stuart.
Francisco Ortega. Minnesota United'dan gelmiş. 11.600'e kazık yemişler.
Well, what a bargain this is.
Kazık yemişsiniz. O bana soracaktınız o iş.
He'll bring so much quality to this club, and he's a great character as well.
Range. Gördü.
And attempting the through ball.
Mükemmel pas derken Allah be.
Well, not to be. He had moved into an illegal position.
Well, it's great that he wants to run in behind, but he has to get the timing right.
Boadu offside. Haydi bakalım gençler. Lan.
Florian Neuhaus. Edwards.
Bu De Jong'da bir sıkıntı var ha.
Getting forward. And blocked for now.
Ya abi blok diyor, top onun önüne gidiyor ya. Nasıl blok o?
Well, it's great when you can rely on your keeper.
Mamardashvili.
Oh, what's he gone and done?
Mamardashvili fiyatını arttırıyor. Mamardashvili. Çok güzel Lacroix.
Oh, it was a crucial challenge.
Çok güzel Lacroix. Çok güzel.
Well, the first 45 minutes have come and gone here in Catalonia.
Mamardashvili'nin fiyatı 100 milyon euro baba. Baba 100 milyon euroya çıktı. Haydi bakalım. Verimsiz gün. İşte Kaptan Frenkie de Jong. Bakıyoruz abi. Aha Galatasaray. Sparta Prag 0-0'mış lan. Diğer maçlar. Oo. Güzel. Biz kendi maçımıza bakalım abi. 1-0 öndeyiz.
And so the second half of this Champions League group stage match day one contest commences.
Hadi bakalım. Gelsenkirchen şehrine galibiyetle dönmek istiyoruz. Gelsenkirchen şehrinde bizi bekliyorlar.
Mazraoui. And here's Neuhaus.
Aha.
De Jong.
Sakin, geride karşıla. Kerizler gelsin. Geride karşıla oğlum. Kerizler gelsin bizim kucağımıza.
Dembele.
Kerizler gelsin bizim kucağımıza. Lan. Tamam gelmesin.
Now with De Jong.
Gelmesin kerizler bizim kucağımıza. Vazgeçtim. Keriz deyince <laughs> yemezler koçum.
De Jong. Well, high quality defending.
Geç. Giovanni Reyna. Aha fiyatını 5 milyon euro arttırdı şu hareketiyle.
Oh, good skill, and he's managed to beat his man.
Giovanni Reyna. Boadu.
He's enjoying space.
Boadu ortaya görse tehlike. Gördü. Vur koçum.
Real chance.
Lan.
Magnificent. And that goes down as a very disappointing attempt.
Allah be.
Well, the keeper can't believe his luck. That's a really poor effort. Well, what a great save that was to keep them in this. May just be the impetus they need, as they certainly haven't been at their best today.
Ondan. Umurumda olmaz.
A key game in the Bundesliga coming up live here on EA TV. It's Schalke against Wolfsburg.
Sal. İçeri geç, bomboş. Ne oluyor lan?
And pushed onto the woodwork.
Woodwork mü? Aha direkten mi döndü top?
Oh, lovely ball.
Aha. Oğlum biz niye açıldık? Lacroix.
And a throw-in it's going to be.
Lacroix.
Aha yetişiyor.
A chance to whip it in. Advantage Barcelona. Well read to ease the pressure.
Sakin, sakin.
This looks more than decent. And not the And the keeper put to the test, but he comes through it.
Mamardashvili kalk oğlum. Mamardashvili. Adamın dibisin koçum.
Well, he's so sharp, isn't he? Great first save and then the recovery.
Bu olmadı.
Depay, and that is a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Mamardashvili. Bu maç Mamardashvili'nin maçı.
Well, it's been a while, but these fans are now coming to life.
120 milyon euroya çıktı tek maçta.
Can they equalise here?
Oğlum nasıl bastırıyorlar lan?
And over it comes.
Mamardashvili sakin koçum.
And a corner like that, every goalkeeper's dream, really.
Dağılın, dağılın. At.
The referee correctly decided to play advantage.
<laughs> Kay kay sen kay koçum.
This might have potential.
Boadu. Boadu gidiyor. Gördü. Verdi. Thuram.
Can he find the net?
Allah belanı.
And no way through. Well, they need to get tighter and deliver towards the back post.
Fernandez. Güzel kes. Gol lan. Lan.
Terrific save.
Abicim nasıl kaçırdık onu be.
Mazraoui.
Vallahi arayacağız o golü ha. Gerçekten arayacağım o golü.
Dembele.
Bak hissediyorum. Geliyor herifler.
Belotti.
O bende.
Losing possession here.
Kandırdım. Ya abi arkadan gelip nasıl müdahale ediyor?
That's how to blunt the edge of the opposing attack.
Gözünü seveyim ya. Ya tamam bilgisayar bilgisayar da lan Benzema'yı mı almışlar oyuna?
This might be ideal for the counter. De Jong has eyes for goal.
Öyle bir şey yok De Jong. Oğlum dur lan ben de oyuncu değiştireyim.
And fine goalkeeping.
Abo nasıl geliyorlar lan? Ha Thuram ölmüş oğlum Thuram. Ait Nuri ölmüş. Dur şöyle yapalım. Fernandez'i orta sahaya çekelim abi. Çek babacım Fernandez. Çok güzel bak. Ünlem işaretleri söndü. Yerinde oynatıyorum çünkü. Ve Kalimiendo bence girsin artık. İleriyi bir ağzına sıçsın Kalimiendo. Heh. Şöyle oynayalım. Lacroix çok yorulmuş. Onun yerine de genç oyuncu Marcos'u. Evet bu da yüzümüze tokat gibi vurdu. <laughs> Ne yazık ki oyuncu değişikliği hakkınız kalmadı diyor. Hadi bakalım. Oyuncu değişiklikleri geliyor. Khéphren Thuram çıkıyor. Eduardo Sierra genç yetenek giriyor. Onu iyi fiyata okutacağız. İşte başkan gururlu Mamardashvili'yi aldığı için şu anda kendisiyle gurur duyuyor. Evet hadi bakalım.
Favouring the short one. Barcelona free kick.
Ne hemen faul. Adam bana orada iki kere kaydı, faul vermedin ya.
It'll be here.
Kim bağırıyor lan?
Now that short pass, this could be interesting. Well, it was pretty straightforward for the goalkeeper.
Hızlı atak başlat. Kalk lan.
Well, not great from the keeper.
Lan oğlum adam geldi lan.
Goretzka.
Aha. Hızlı atak. Kontra. Hemen haritaya baktım gördüm.
Well, he's lost it.
Haritaya baktım gördüm.
Oh, lovely weighted ball.
Sen de at.
They might be in.
Çok iyisiniz oğlum.
Chances.
Mükemmel futbola gol yakışır Kalimuendo.
They're looking really relaxed and confident and not giving the opposition much of a licking.
Futbol bu. Futbol bu. Gelirsen öyle öküz gibi kaleme iki tane kontra yersin böyle. Futbol bu. Yuhlama abi. Ne yuhluyorsun?
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick, and there's certainly no doubt about the finish.
Kontraya çıkarım demiştim ama. Sabahtan beri bak tıkır tıkır oynadım. Zınk.
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
Ne dedin? Buranın sahası neydi? O Barcelona sahasını da unuttum.
So 2-0 now.
Santiago Bernabeu muydu? Yok la o Barcelona şey değil, Real Madrid değil miydi? Nou Camp. Nou Camp'ta taraftarları susturuyoruz. Kalimuendo bir maçta bir gol.
Well, he's got plenty of space on the flank here. Hermoso.
Oğlum yerden kalksana manyak.
Possession Belotti.
Ne yapıyorsun sen orada?
He has time to play it over.
La bana gol yedirecek hıyar ya.
Well, a bit short with the clearance. Well, he's allowed his opponent to get past him.
Lacroix.
Well, he has caused to be grateful to his teammate.
Çıkıyoruz. Çıkıyoruz gördüm.
They might be able to get in now.
Vallahi gördüm, billahi gördüm. Kalimuendo. Karex yaptı.
What can they do to stop him running at them?
Kalimuendo dışarı verdi. O da verdi Sierra. Aldı topu önüne. Giovanni Reyna fiyatını arttıramadı.
Made sure nothing came of that.
O bende sakin. Ben de oğlum sakin la. <laughs> Oğlum sakin la, siz ne yapıyorsunuz la?
Barcelona have lost possession.
Zınk.
And played the pass well.
Şöyle topun dibine girerim. Zınk bir de orta çakarım derken Sierra vallahi bok gibi orta yaptın Sierra.
Played into the centre. That was good but straightforward claim by the keeper.
Neyse 2-0 öndeyiz de Allah'tan. <laughs> Ama o top öyle atılmaz bak.
And just 5 minutes remaining.
Başkan size öğretsin bak. Bak şöyle atıyorsun. Ondan sonra şöyle şöyle koyuyorsun. Kalimuendo.
And the keeper throws himself at the ball.
Lan gitsen ileri lan. Lan gitsen gelsen gitsen ileri lan. Taraftarlar Kalimuendo'yu yuhluyor arkadaşlar.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Osmane Dembele. Bakalım kalecinin etrafında birli. Kalecinin ağzına sıç demek. O bende.
Playing it in.
Çekil.
And no nonsense defensive clearance. Well, closed down straight away.
Bırak gelsin. Range. Range gidiyor.
An attack full of promise.
Range ortaladı.
Targets available. Cross comes in.
Boadu.
In it goes to rubber stamp it once and for all.
3-0 bu maçtan 3-0 çıkmak çok önemli arkadaşlar. O kadar <laughs> atak yaptı Barcelona. Ama hiçbirisi Mamardashvili gol izin vermedi.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
Ve 3-0'a geldi maç. İnanılmaz arkadaşlar.
Played into just the right area, which makes it a fairly simple finish in the end.
Süper oynadık. Ön direğe bir orta ve iğne deliğinden geçiriyor Boadu.
It's a really good goal.
Ve maç 3-0'a geliyor arkadaşlar.
Is this going to be a thrashing?
Bence bu maç Mamardashvili'ye yazar, ben size söyleyeyim arkadaşlar.
3-0 now. Well, adding up all the stoppages, we will have 2 extra minutes.
İzak mizak işe yaramadı oğlum. Bak şimdi. Hadi lan.
So full time it is, and a morale boost 3 points on the board to begin their European campaign.
Yeah, it's so vital to get off to a quick start in these group stages.
Salla salla, bayrağı boşuna salla. İşte Goduran Başkan Xavi'ye diyor ki <laughs> ne oldu, nasıl çaktım sana diyor.
They'll be happy with the 3 points, but now they have to back it up in the next game.
İşte Mamardashvili.
6 points and you're halfway there.
Goretzka sinirli. Maç sonunda Barcelona taraftarı üzgün.
Well, I don't think, Stuart, anyone can really quibble about what he put into the game.
Marco Hansen genç oyuncu, bedavaya aldık.
Yeah, not much more you could ask for, really.
Bir maçta bir gol attı, ne oldu?
Plenty of effort, a goal, and most importantly, the right result.
Direkt 25 milyon euro. Beyler olay bu.
Well, that's a well-timed pass.
Kontratak futbolu. Ne oldu? Bak sağdan sildi süpürdü. Oğlum benim gene 10 şutum varmış lan. Nasıl benim 10 şutum varmış abi? Maç sonu röportajına gidelim. Maç sonu röportajına gidelim. Ve Galatasaray'da 1-0 Sparta Prag'a yeniliyor. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Hemen maç sonu röportaja gidelim.
Me gustaría darle las gracias por prestarse hoy a responder estas preguntas.
Vallahi işte Barcelona gibi rakibi yenmek, 3 gol atmak unutulmaz bir şey. Acaba Schalke 04 uzun süre boyunca böyle tabii ki oğlum, ağzına sıçarız lan. Bugünden sonra daha çok inanacağım. Bugün çok güzel bir gündü. Böyle bir sonuçta her şey mümkün olabileceğini anlıyorsunuz. Sizce bu maç daha farklı bir şekilde sonuçlanabilir miydi? Yani farklı bir şekilde sonuçlanamazdı. Önümüzdeki maça odaklanma zamanı. Bugün iyi bir şey çıkardık ve puanları aldık. Şimdi Mamardashvili vallahi bizi kurtardı. O yüzden hikaye okumayalım. Ter Stegen bugün rakip kalede harikalar yarattı. Ona gol atmak ne kadar zordu. Nasıl zordu la? Kendi oyunumuzu oynadık oğlum. Yani yapıştırdım, gol oldu yani. <laughs> Çok iyi ya. Teşekkürler, başka soru almayacağım Goduran Başkan. Evet maçlar, Hansen Schalke 04 ile ilk maçında gol attı ve ne oldu abi? Hemen bakalım. Oyuncu başkan yönetimindeki ilk maçında gol attı ve takımın Barcelona karşısında 3-0 galip gelmesini sağladı. İşte bu. İşte bu beyler. Tansiyon yüksek maçta kazanan taraf aslında zayıf görünen takım oldu. 3 ne 3-0 lan, ağzına ettim ulan. Beyler bir sonraki analitik videosunda görüşeceğiz. Böyle maçları oynayacağız. Şampiyonlar Ligi maçlarını da oynayacağım. Hepsini oynayacağım. Keyifli oluyor, güzel oluyor. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki analitik videosunda görüşmek dileğiyle. Transferlerle devam edeceğiz. Biliyorsunuz takımımızı kurmaya devam edeceğiz ve simülasyona devam edeceğiz. Arkadaşlar onu da baştan söyleyeyim. Bu arada Fernandes için transfer teklifi gelmiş. Bildirimlerde onu görüyorum. Onların hepsine bakacağız. Bir sonraki videoda arkadaşlar devam edecek serimiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.